Arkadaşlar bugün Şükranlarla birlikte bir date yapacağız.
Yes.
Şükran'ın sevgilisi Can Karaköy'ü hiç görmemiş. Biz de onu gezdireceğiz.
Karagöz görmüyor.
Hatta şuradalar. Göstereyim. Burada bir tane salak var. O Şükran. Arkasından gelen Şükran'ın kardeşi. Aa, kumaş pantolon giymiş. Can da geliyor. Arkadaşlar fotoğraf çekindik bayağı. Böyle Can çok sinir bozuculuk yaptı. Dedi ki ben açım. Can. Evet. Tamam. Geri dönebilirsin. Neyse o yüzden şimdi Hatay dürümü yemeye gidiyoruz.
Aa, tantuni varmış yukarıda. Tam karşıda. Ay. Arkadaşlar buranın binaları çok güzel bence.
Hangi taraf?
Çok tatlı. Değil mi? Binalar.
Burası çok güzel. Şişhaneye geldik.
Evet. Arkadaşlar şunlara bakın. Çok tatlı. Mükemmel. Tatlılara olan düşkünlüğü herkes bilir. Gerçekten enfes yani. Buradaki bütün tatlılar mükemmel. Şunlara bakın arkadaşlar, delireceğim, çok güzeller. Şunlara bakın. Evet, çarpılacaklar. Biraz da kendimi çekeyim ya. Tırnaklarıma bakın arkadaşlar. Mükemmel. Şu an Galata'dayız arkadaşlar. Antakya kebap dürüm yemeye gidiyoruz.
Çok açız.
Açılarmış. Ben aslında cookie cake'imi bekliyordum ama Şükran yapmamış. O yüzden ve Galata'ya geldik.
Vlog kardeşliği. Buse de vlogta. Dur göstereyim size. Kendime söz verdim. Çekeceğim artık.
Bu sefer yayınlayacağız.
Dur. Evet, ben de bir yandan çekiyorum.
Evet. Ben böyle.
İlk vlogları değil mi? İlk vlogları.
Evet. Buse Hanım, Buse Hanım çok güzelsiniz.
Robot gibi mi anlayamıyorum. Her şey düşüyor. Değil mi? Çanta, gözlük.
Çok soğuk arkadaşlar.
Arkadaşlar dürüm yerimize geldik. Şöyle göstereyim. Şöyle. <gasps> Eyvah, sıçtık. Antakya mutfağı. Şükran, Antakya mutfağına geldik Şükran.
Bugün yanımda sevgilim yok.
Burası benim listemdeydi kanka.
Bakın şöyle boş. Duvar. Düşünceniz ne burası hakkında? Şöyle bir gösterelim.
Kalkıp kalkmamak arasında kaldık ama kalk gidiyoruz.
Hadi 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 hadi.
Burası benim listemdeydi arkadaşlar. Yemek listem var benim. Instagram'da kaydedilenlerimdeydi. Bakalım nasıl oldu merak ediyorum.
Çok ciddi bir konuşma.
Daha önce hiç Antakya kebap yemedim.
Arkadaşlar şimdi şöyle geldik.
Mezeler falan da var ya.
Ama bence çok gereksiz bir şekilde pahalı ve böyle doyacak
Gazozları ünlü.
Evet ya.
mıyız bilmiyoruz.
Gazozları ne kadardı?
O yüzden böyle küçük bir şey söyledik. Hepimiz aynı dürümden söyledik.
Bence doymayacağız.
Ayranla aynı fiyat. Ne kadar?
İnşallah doyarız.
Ben öyle korkuyorum.
25. Normal aslında, pahalı.
Ve güzeldir inşallah.
Evet arkadaşlar, Antakya kebap dürümlerimiz geldi şöyle. Baya büyük gözüküyor. Şöyle elimle göstereyim. Benim elim büyüktür ama.
Ben göstereyim.
Şöyle. Kardeşimin eli baya büyük yani.
Teşekkür ederim.
Dene bakalım.
Geldi, çok güzel gözüküyor.
Hayvan. Allah'ım. Nasıl?
Çok iyi.
Çok iyi.
Arkadaşlar çok tatlı bir yere geldik.
Ablamın şekerlere bakın arkadaşlar.
Dil var.
Ben burayı biliyorum.
Dil var.
Dil favorim. Belki thank you.
Belki
Guys.
You can stand here. I'm coming.
Yeah.
Just wait here, please.
This ayran, local ayran, and this man delicious.
Yeah.
Yeah.
Huh? If you want to, there is open ayran and closed ayran.
Hem açık var. Open, is it open?
Open and closed.
Yeah. And maybe later, maybe thank
Hadi
Maybe later, okay.
you. Hi.
Ah, bizi rezil ediyorlar. Gitti bakkala diyor ki lokal ayran var mı? Lokal ayran.
Ayran, ayran.
Aa, ayranın İngilizcesi ne? Ayran mı?
Ayran dedi. Ayran direkt.
Ayran, ayran.
Bir de benim rezilliğimi gördün mü sen? Ben adam bana Türkçe söylüyor, ben de Türkçe söylüyorum Havva'ya.
Arkadaşlar bizi rezil etti bu kepaze.
Arkadaşlar, what is this diyorum, bana diyor ki Türkçe konuşuyor.
Gerizekalı.
Adam diyor ki istersen içeri gelebilirsin diyor. Ben de diyorum ki Havva'ya istersen girebilirsin.
Bu çocuğu içeri girdim sana.
Ben de dedim ki maybe later dedim.
Ya gösterecek adam ya. Şeyden dolayı değil.
Çocuğu konuşma.
Neyi gösterecek?
Ayranı gösterecek.
Ne gösterecek? Bir şey, school girl.
Aynada sıkıştık. Ya Can her yeri kaplıyorsun, git şuradan.
Yer yedik bugün. Sen git lan.
Çok terbiyesiz.
Kardeşim.
Lan dokunsam uçuyorlar zaten.
Hadi buradan fit check.
Article.
Geri gidin, geri gidin, geri gidin, geri gidin, geri gidin. Heh.
Ama yine ablam hepsini kapladı
Kayalım. <laughs>
Gel şimdi boş ver onları.
yine her. Ya Havva önümden çekil ya.
Vay. Sambalarım çok güzel ya.
Şey yaşattığını yaşamak.
Evet arkadaşlar, buraya oturduk ama fotoğraf çekinip gitmek istiyorlar bunlar.
Değil mi?
Sen de kombini göstersene şöyle bir kombini.
Utandık ya. Nasıl kalkacağımızı bilmiyoruz.
Ben kalkıyorum, ver çantamı ver.
Fotoğraf çekindik böyle Joan'ı.
İyice gay
Fotoğraf
Tamam sensin değil.
oldu.
çektik.
<laughs>
Kalkalım ya.
Böyle.
Abi rahatsız edildik bayağı.
Bakalım nereye gidiyor.
Hepsi izleyip durdular. Kadın daha.
Arkadaşlar bir daha Karaköy'e adımımı atmıyorum yani.
Bir daha buluşmuyoruz. Sonra neden
Bunun yüzünden rezil olduk.
Evet ben çekilmemiştim.
kalkmak istiyorsunuz anlamıyorum. Oturun kahvenizi için ve yemeğinizi yani. Bir şey
Hepsi John için.
Ben bu postu Mardin'den
söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. O kadar saçma ki bu arada bizim yaptığımız değil, onların yaptığı.
verdikten sonra Mardin'de bıçaklarlar beni.
Ve ister otururum ister bir şey içmem. Gayet Hayır.
Evet.
Self servis değil mi?
Mekan kapat. Bence de.
Self servis değil mi? Mekan kapatıyor. Hayır.
Çıkabiliriz gayet.
Bence de.
Beğenmedik.
Yani bize hizmet etmeyen bir yerde neden oturalım?
Üşüdük bayağı.
Değil mi?
Bence de. Haklısın. Arkadaşlar tamı tamına 3 kafe gezdikten sonra Karabatak'a geldik. Ben en son gündüz çekmiştim ama akşam oldu. Çünkü çekemedik. Oturduk ve hep sohbet ettik. İlişkimiz hakkında konuştuk.
Çekmek istemedin çünkü.
Şarjım da yoktu. Yerim de yoktu. Söyle. Söyleyin.
Bilmiyoruz ki buranın neresini bileceğiz.
Şarkı
Aa girdim.
Benim de ya. İki tane tatlı yedik.
Benim şunu görüyorsun değil mi?
Bir tanesi Red Velvet. Bir tanesi de neydi?
Bir hafta sonra ben de göremezsin. Valla. Satıyorum. Full değişik çanta o yüzden ben.
Sacher Torte diye bir tatlıydı.
Her hafta değiştiriyorum.
Onları denedim. Instagram'da paylaşıyorum hatta ben yediğim kafelerdeki şeyleri. Onları denedik. Sonra sohbet ettik.
Ben seni satayım mı? Beni?
Böyle çok güzel tatlış bir kafeydi.
Ne kadar aldın onu? Buna mı? 600 var. Aa hayır kanka 600.
Çok güzel.
Şükran şu an. Kaça satacaksın? 600 aldım. Gene benim mallarıma el koy.
Çantaya para verdin diye. Hayır kanka, çantaya para verdin diye şu an gerizekalı muamelesi <laughs> Bunu 600 aldım.
Kaça satacaksın? Niye? Kaça aldın?
Kanka bunu 600'e aldım Zara'dan.
600 aldım. Kaça satacaksın?
550'ye.
Alacaklar.
Alınıyor, mal mısınız?
Valla. Nasıl şu an satılıyor 50 lira fazlasını hepsi sıfır alırım demezler.
Alınıyor evet. Kanka hayır. Yani şöyle bir şey, zaten ülkemizde ekonomi sürekli zırt pırt değiştiği için bu haftaya 750.
Ay.
<laughs> Ben bunu size 600'e satarım.
Evet. Şükrandan dolap taktikleri.
Evet ben böyle yapıyorum yani, bakıyorum ürüne, bazen de zararda oluyorum tabii ki.
Bizim hiçbir şeyimiz.
Ben hemen satmıyorum ürünü.
Evet Abi ben bak biz dolabı Chuck Taylor, Chuck 70 Converse'in özel etkinliğinden yani story atmıştım.
Vardı, gördüm aynen.
Kimse de onlar özel tasarım Converse yükledik 1500 TL hiçbir şey değil.
Beyaz olan. Burada sattık ya, gözünün önünde verdim.
Benimkini de satacağım işte. Satmak için koydururum.
Satılmadı da.
Sevgililer Günü özel edition'ıydı. Kimse almıyor. Herkes pahalı diyor.
Sevgililer Günü self love, self love. Niye pahalı diyorlar ya?
1500 TL Chuck Taylor 70 ki herkese pahalı gibi 1500 TL.
Bin kaça? 1200'e satıyorduk aşkım.
1300'e koymuş hatta.
Kendikimi de 1200'e vermiştim hatta. 1250'ye verdim.
Herkes diyor ki çok pahalı.
Seninki satıldı değil mi? Evet satıldı. 1250'ye.
1250'ye verdim.
Kanka bence şu an normal.
Şu an bir Nike, mesela normal bir Nike Converse etkinliğe gitmiştik.
Yok, Converse hediye.
Süper Step çağırmıştı. O zaman
Eve yolladılar.
şu an ne kadar bilmiyorum.
İndirime girip tükenmişti, yok başka.
İndirime tükenmişti.
Özel koleksiyon.
Peki değeri ne kadar?
Bayağı ucuza koyduk oğlum, değeri 2000'dir.
Öyle yani. Bizimki satılmıyor ama Şükran'ın her koyduğu satılıyor arkadaşlar.
Kanka ben çünkü bayağı uğraşıyorum. Bak ne yapıyorum mesela benim.
Bir sigara tutuşturun
Şimdi ben bunu koydum ya dolaba.
Anlat
Şimdi anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ben bunu koydum ya dolaba.
Şükran'dan altın dersler.
Sonra ben bunu sonra birinin almasını beklemiyorum.
Zeka niteliğinde veya.
Ne yapıyorum biliyor musun?
Davay davay. Davay davay.
Gidiyorum mesela bunu biri eklemiş benim dışımda biri. Sonra onun yorumun altına en son ne olur yazan olmuş ya.
Ha.
Biliyorsunuz en son ne olur, işte kaç olur, nerede yaşıyorsunuz, carcurt oluyor ya.
En son 100 oluyor da 100'e mi ekliyor?
Ben gidip onların müşterilerini çalıyorum.
Kanka nasıl çok daha ucuza mı koydun?
Etiketliyor kendi ürünün altına.
Hayır kanka.
Kanka gidiyorum karıya yazıyorum yorumuna bir tane ürününe bir şeyine. Diyorum ki aynı çanta bende vardı. Yazarsanız teklifleri açın bilmem ne. Anladın mı? 50 lira daha uygun.
Daha ucuza veriyorsun.
25 lira daha, 25 lira daha uygun uygun versem bile kadın alıyor, anladın mı?
Yani kargo parası bedava gibiye geliyor onlar.
Aynen öyle.
Öyle düşünüyorum.
O şekilde hallediyorum.
Benim Converse kimsede yok. Bulamadım dolapta ki.
O yüzden uğraşıyorum birazcık.
Evet. Bu da triplere girdi. Arkadaşlar.
Ne kanka versene ben hesabıma koyayım.
Senin hesabından satalım. Evet Can. Senden de taklit bekliyoruz.
Koy, at fotoğraflarımı koyayım.
Tamam atacağım.
Şükran dinleyin arkadaşlar. Şükran zaten bu işin piri olmuş.
Dolap
Çekiyor mu?
çekiyor. Aa, kutularım nasıl olmuş saçım?
Ribonlu kız.
Ribon
Ribon gel. Bugün çok güzel. Beni de çek azıcık uzaktan. Hep kendimi çekiyorum ya. Eski günah. Neyse. Dur yakın aç. Aslında böyle çekinecektim böyle daha. Mükemmel. Ay güzel çıkıyor. Masamız nasıl arkadaşlar?
Ben şarj aleti alacağım. Şarj.
Seneye dediler ki birimizin yatı olacakmış, birimizin rakı markası, birimiz de balık tutacakmış falan filan. Ablama da dediler ki sen sevgili bul yeter. Sonra ablam da intihar etmeye gitti köprüden.
Edeyim mi?
Etme. Sevgili bulacaksın daha.
Ne diyorsun yine Havva? Ay Buse.
Havva bak boş, bak bak boş yer var.
Anlatıyorum olayı anlattım.
Atla buradan buradan.
Benim takipçilerime olayı anlatır mısın?
Koş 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 Havva. Çek atlıyorum.
Anlatayım hemen.
<laughs> Çek atlıyorum.
Ay atlıyor. Atla.
İzliyoruz.
Hadi atla. Koş. Aman intihar ediyor.
Medcezir gösterilmeyen sahneler.
İntihar ediyor aman Allah'ım.
Kaldırıp
Etme intihar gel.
Vedalaşıyoruz. Vedalaşın.
götüm dondu.
Bay bay Can. Şilan'ın ilk defa götü donuyor arkadaşlar.
Yine buluşuruz.
İnşallah canım.
Can olmasın.
Neredesin?
Kız gecesi yapacağız.
Hadi öpeyim.
Kız gecesi. Oh.
Bye bye.
Görüşürüz aşkım.
Tamam mı? Hepinizi çok seviyoruz.
Kapıyoruz biz de.
En son görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Özleyin beni.
Oo, sarılalım. Hadi.
Kesin
Sen var ya gene tatlımı yapmadın. Gözüme gözükme.
Orası bu kız gecesine gel.
Gelmiyorum. Hadi bay bay.
Kankacığım özleyin beni.
Görüşürüz kankacığım. Ne kadar kalacaksın?
Bir hafta yokum ya.
İyi azmış. Bir hafta sonra görüşürüz.
Tamam.
Mochi'yi de getirek mi evde yapamaz o.
Değil mi?
Gideceğiz.
Biz de gidiyoruz arkadaşlar.
Bay bay kanki koçlarım.
Bay bay. <laughs> Gidiyoruz arkadaşlar.
Bir günün daha sonuna geldik arkadaşlar.
Çok çekemedik ama ilk vlogumuz olduğu için biraz acemiliğimiz var.
Dönelim dur. Gel gel. Bye bye. Aşkım daha. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bugünün de sonuna geldik. Görüşürüz. Vlogumuzu kapatalım.
Işık da çok kötü bir yerde kapattın ama.
İnşallah editlersin ha kardeşim, artık editler misin?
CapCut'tan editleyeceğim.
Görüşürüz. Bye bye.